Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kenarlarını yeni tığladığım mor renkli yazmamla sizler için güzel bir video hazırlayacağım. Yazmam düz renk. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız veya Oya Hanım tığlama yazmanız yeterli. Bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Benim elimdeki bu mor yazma polyester bir yazma. Delinmeden polyester yazma özellikle nasıl tığlanır diye merak ediyorsanız videomu izlemenizi öneriyorum. Yazmamın kenarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka 383 numara yeşil. Yazmamın çimenini bu ipimle yapacağım. Oyamın çimenini bu ipimle yapacağım. Üzerinde de ikişer çiçeğim olacak. Birini Altın Başak 63 numara mor, diğerini Altın Başak 935 numara morla. Bir de 977 var aynı buna benzeyen, sanıyorum onunla karıştırdım. İki çiçekten birini açık birini koyu tonda morla yapacağım. Kullandığım tığım 22 numara. Dilerseniz 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Tığ oyası için bu 3 numara gayet yeterli. Hemen şimdi oyamızın yapımına başlayalım birlikte. Güzel bir model. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden minik minik çimenler yapıyoruz. Üçer zincir çekerek. Birazcık ilerletiyorum ki birazdan çiçek yuvası için bu 3 zincirli çimenlerimin üzerinde geri dönmem gerekecek. Bu nedenle birazcık arttırıyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile tutturdum. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından yine 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Şimdi dönebiliriz artık. Yeterince mesafemiz oluştu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta 1, 2 kutucuk boş bıraktım. 3. kutucuktan ipimi tutturdum. 9 zincir çekerek yaptık. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Burada bir defa doladım. İkişer, ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki defa doladım. 1, 2, 2, 2 çıktım. Şu anda 4 tane oldu. 3 defa doladım. 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine 3 defa doluyorum.
1, 2, 3, 4 kere de çıktım. Şu anda 6 tane oldu trabzanım. Yine 3 defa doladım. Bu sefer önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Böyle büyük bir yaprağımız oldu. Bu büyük yaprağımızın üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm 5 zincirle kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne yaptım. Yaprağımı düzeltiyorum. 10.sü yuvada. Böyle bir yaprak yaptık. Yanına bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Biraz ip saracağım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 3 kez doluyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine 3 kez doluyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Yine 3 kez doluyorum. 3 kez, 3 kere, 3 defa doluyoruz arkadaşlar. Bu sefer en sonuncuda önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine büyük bir yaprak yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9 tane trabzanımın üzerine 10. sık iğnem yuvada. En son kullandığımız tığ battıya da gelip bir sık iğne daha yapıyoruz. Buradan 1, 2, 3 zincir çekerek sonraki tığ battıdan tutturuyoruz. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine 3 zincir çektim. Bir sonrakine bu şekilde şöyle göstereyim. 12 tane aralık yapacağız. 3 tanesini dönmek için kullanıyoruz. Aslında 15 yapıyoruz. 12 tanesi boşta kalıyor. 3 tanesini yeni yuva için kullanıyoruz. Bir tane daha çiçek yuvası yapayım yanına ben. Hem ne sıklıkta olduğunu görelim. Sonrasında da üzerine çiçeklerini yaparız. Çiçek yuvaları arasında 12 tane çimen bıraktığımızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen açık renk ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim birinci dalıma.
İpimi buradan tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim yuvaya. İkişer ikişer çıkıyorum. Sonra burada trabzanımın önünden girip ipimi tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa trabzanımın önünden ipimi geçirdim. Böyle oldu. Sonra tığımı hafifçe oynatarak sardığım kısmın içinden çıkarıyorum ipimi. Gevşek bir şekilde düğümledim. 1, 2, 3 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tekrar yuvaya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8 trabzanın üzerine yapıyorum. 9, 10 tane sık iğnemi yaptım. Hemen yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şöyle oldu. Burada bir örümcek yapıyorum. Örümceğim bir tığ battıdan birazcık uzun. Geri dönüp aynı yere tutturdum. Yeniden aynı büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Yine geri döndüm. Aynı yere tutturdum. Şimdi bu kanadımı tekrar edeceğim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Trabzanım oluştu. Trabzanımın önünden 12 kez girip ipimi tutacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden şöyle tığımı biraz oynatarak çıkartıyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 kez tığımın ucuna ipimi sardım. Geldim yuvaya. Yine bu trabzanımın üzerine 10 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Hemen sık iğnelerimi yapıyorum. 10 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonuncuyu yuvadan yapıyorum. Şimdi bu kısmı yaptıktan sonra diğer dalı da aynı yapacağız. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Krem rengi ipimi başlarken göstermedim sanıyorum krem rengi ipimi. Krem rengi ipimi alıyorum. İlmeğimi oluşturdum krem rengi ipimle. Şurada iki tane örümcek yaptık. İki örümceğimin de önde kalan tellerini şöyle açıyorum. Birinciden girdim. 1, 2, 3, 4 zincir geldim, sık iğne yaptım aynı halkaya. 1, 2, 3, 4 zincir yine aynı halkaya. 2 tane oldu. Bir zincir çektim. Yandaki örümceğimin teline giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 4 zincir çektim. Yine sık iğnemi yaptım. En son burada üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi ben diğer çiçeklerimin ucunu da yapacağım. Şu yaprağımın ucuna da koyu renkle yapacağım arkadaşlar. Koyu morla yapacağım. Bu örnek böyle ikiz gidiyor. Şimdi diğerlerini de tamamlayayım. Sonra iplerimi yakayım, ütüleyeyim. Size son halini göstereyim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.